Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Stranded Deep'te Custom ada nasıl kurulur onu anlatmaya çalışacağım. İlk başta yapmamız gereken Stranded Deep'in Steam sayfasına girmek. Steam sayfasına giriyoruz. Burada atölyeler bölmesi var. Buraya tıklıyoruz. Burada mevcut haritalarımız çıkıyor. Daha fazlaya tıklıyoruz. Şimdilik bu kadar bu kadar harita oluşmuş. Bunları abone olmamız lazım. Abone olduktan sonra içerik otomatik iniyor. Ben hepsine abone oldum. İndikten sonra oyunu kapatıp açmanız gerekebilir arkadaşlar. Oyunu kapatıp açtıktan sonra oyunumuza geçiyoruz. Oyunumuza geçtik. Şimdi girdikten sonra şu kısma tıklıyoruz. Burada mevcut haritalarımız yüklenecek. Haritalarımız yükleniyor. Haritalarımız bunlar. Buradan Community bölmesine tıklıyoruz. Bizim abone olduğumuz haritalar bu sekmede çıkıyor. Buradan istediğinizi veya hepsini teker teker sürükleyip bırakabilirsiniz şu şekilde. İstediğiniz yere. Ben daha önce yaptığım için hata veriyor. Bunu teker teker attıktan sonra bazı bölmeleri kabul etmeyebilir. Ee, bunların sebebi ise orada kayıtlı olması. Yani mevcut kayıtta olduğu için o kısmı kabul etmiyor. Bunları yaptıktan sonra Apply butonuna basıyoruz. Oyunumuza geçiş yapıyoruz. Ben kısaca haritadan size bahsedeyim. Oyuna giriş yapayım. Örnek bir adaya gelmiştim. Evet, adamız bu. Birinci adamız bu. Şu karşıda bir ada var. Büyük. Bakın. Sonra burada gemi var. Gemi eklemiştik. Şu zaten muhtemelen şeyin adı, e, oyunun kendi adası olabilir. Adayı normal senin, sizin benim gibi kullanıcılar yapıyor. Şöyle gezelim adayı. Bazı yerlere sandıklar eklemişler. Uçak var. Şu uçağı görüyorsunuz. Şöyle yerler eklemişler. Bakın böyle taşlar falan var. Çok güzel olmuş gerçekten. Küçük adalarla bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. O adadan o adaya gidiyoruz.
Büyük adada istediğinizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Böyle adamız bu şekilde. Hepinize iyi oyunlar dilerim. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.